Merhaba.
Çavuşoğlu
Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda 3.6.2 sürümünde sizlere ses ayarlarını tanıtacağım arkadaşlar.
dedi. Bakanlığın hazırlanan çalışanlarının da hizmet desteklediklerini söyledi.
Menüye basıyoruz. Sese basıyoruz.
Koronavirüs ile mücadele kapsamında Yakın Doğu Üniversitesi de çalışmalarını sürdürüyor.
Bu sesi yükseltiyor zaten.
Üniversite inovasyon ekibi hastaların solunumunu destekleyecek alternatif Yakın Doğu Üniversitesi Yüksek Hizmeti Başkanı Profesör Doktor İrfan Suat Günsel konuyla ilgili açıklamasında Yakın Doğu Üniversitesi koronavirüs ile mücadelede gerekli tüm tedbirleri almak için çalışmaya devam ettiklerini belirtti.
Equalizer sesi normalden daha çok yapıyor. Normalden daha çok ses getirir. Mesela şunu 63 yapalım bir. Urfa plakası 63.
Günsel, solunum desteği sağlayacak alternatif cihaz ile ilgili testlerin tamamlanarak seri üretim aşamasına gelindiğini bildirdi.
Ses az bir şey yükseldi.
İrfan Suat Günsel, alternatif cihaz üretiminin yanı sıra ülkemizdeki sağlık kurumlarında kullanılmakta olan solunum destek cihazlarının sayısını da
Ses az da olsa yükselmiş birazcık. Şimdi bunu indirelim.
geliştirilen ara bağlantı ve aparatlar sayesinde en az ikiye çıkarabildiklerini kaydetti.
Telif atmasınlar. Yani bu sorunu bir iki kere yaşamışım. Balans.
Gönyeli Belediye Başkanı Ahmet Benli, belediyenin COVID-19 koruma programına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Balans bir şey değiştirmiyor zaten.
Benli, başkanlığa desteği olmak üzere bölge halkının
Kulaklık. Kulaklık takınca sadece çalışır.
bilmesini isteyerek çalışmalarının devam ettiğini belirterek insanların ihtiyaçlarını teminatını yapacaklarını kaydetti.
Kulaklık sesini arttırır. Ama kulaklık takmayı denedim. Elektrik falan çarptı. Bunu gösteremem bu yüzden. Bu riski alamam.
Zorunlu olarak dışarıya çıkması gereken vatandaşları da uyaran Benli, biz sizi koruyacağız, güvenin, evde dediklerimizi de yapın dedi.
Göze. Ses modu. Bu zaten bir şey değiştirmiyor. AVL.
Benli, sonunda belediyenin veznesinin de kapalı olduğunu anımsatarak personelin on-call durumda olduğunu söyledi.
Sesi az bir şey yükseltiyor. Bakın az bir şey yükseltti. Kulaklık line out.
Gönyeli halkının bu süreçte süpürge belediye'den kullanmasını isteyen Ahmet Benli, insanların kesik sulardan almadıklarını da ifade etti.
Kulaklık kullanmadığım için line out yapacağım. Line out yani. Dinamik bas. Bu da sesi biraz yükseltebilir.
Gönyeli Belediye Başkanı 65 yaş üzerindeki kişilerin dışarı çıkmaması gerektiğini yineleyerek gıda ve ilaç tedariki için 0532 825 31 99 numaradan arayarak bilgilerine ulaşılabileceğini, dezenfekteler insanlara ulaştırıldığını vurguladı.
Surround ses. Sesi inceltti biraz. Sayısal çıkış.
Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'nde COVID-19 testleri yapılmasına imkan sağlayan araştırma laboratuvarı kurulum çalışmaları Doğu Akdeniz Üniversitesi önderliğinde devam ediyor.
Böyle gördüğünüz gibi. Şunu tam olarak kullanım kılavuzundan tanıtayım. Tam olarak. Temel ayarlar, ses ayarları.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden verilen bilgiye göre Akdeniz
Equalizer. Equalizer menüsünde ön ayar, müzik, sinema, konuşma, düz, klasik ve kullanıcı olarak değiştirebilir. Önceki menüye geri dönmek için menüye basınız. Equalizer menüsü ayarlar sadece Equalizer modu kullanıcı konumunda olduğu zaman manuel olarak değiştirebilir.
Bu ekipte COVID-19 söz konusu laboratuvar COVID-19 testlerinin daha geniş bir süreye ulaşması hedefiyle kuruldu.
Bunu doğru söylemişim.
Mağusa Devlet Hastanesi
Balans sol ve sağ hoparlör dengesini belirtiyormuş.
Genetik Araştırma Laboratuvarlarında
AVL ses sınırlamaymış. Öyle bir şey.
ve önleme merkezinde standartları gözetilerek biyogüvenlik önlemleri
Ses modu nedir? Ses modu seçilen kanalın o modu desteklemesi halinde mono, stereo, dual 1 veya dual 2 modlarını seçebiliriz.
değerlendirmesi oluşturma planları ve bağışıklık değişiklikler hızla tamamlanıyor.
Kulaklık line out.
Şu anda sertifikalı kitlerin ve sarf malzemelerin siparişleri laboratuvarda.
Amplifikatör bağlarsanız line out olarak seçebilirsiniz.
Laboratuvar devam PCR testleri iki cihazla aynı anda
Yani line out. Kulaklık bağlarsanız kulaklık olarak seçebilirsiniz.
Kapasitenin yüksek tutulması ve
Dinamik bas. Burada bir şey yazmıyor zaten.
Türkiye Covid-19
Bas seviyesi o ayarlarda yok.
RT testlerini yapacaklar.
Dijital çıkışta yok.
Bu laboratuvar ileriki dönemde ihtiyaç duyulursa testleri de yapabilecek.
Şeydir anca AVL şey neydi?
Önümüzdeki hafta başlayacak validasyon çalışmalarının ardından laboratuvarın en yakın zamanda hizmete başlaması planlanıyor.
PC'mi sıkıştırılmış PC'mi miydi bakayım? Aynen, PC'mi sıkıştırılmış. Bence odur. Yok, sayısal çıkış.
Laboratuvara maddi destekte bulunmak isteyenler Kahramanmaraş Devlet Hastanesi Başhekimliğine başvurabilirler.
Sayısal çıkıştır. Aynen, bence doğrudur.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Fahrettin Cumhuriyeti'ne tıbbi malzeme Türkiye Cumhuriyeti
Dijital çıkış yazmışlar onun yerine. Surround sese bas, dinamik basta bir şey yazmıyor. Sadece açık ve kapalı olarak ayarlanabilir yazıyor.
mesajında şu ifadeleri kullandı.
Her neyse. Bugün benden bu kadar, ses ayarlarını da tanıttım size. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.